Ya keşke anneni arasaydın. Ya da istiyorsan ben arayayım şimdi de kazayı falan da sıkıştırırım bir araya. Ya sonra daha çok kızmasın diye diyorum. Ay tamam tamam sustum ya. Arabanı nereye çektiklerini biliyor musun bari?
Hayır.
Tutanak tutturdun ama değil mi?
Evet. Zaten de kaza benim suçum değildi yani. Şikayetçi de olmayacağım. Ama bir dava açılacakmış yine. Kamu davası falan bir şeyler dediler hastanede de açıkçası dinlemedim yani.
Sana çarpan adam kartını bırakmış bu arada. Hani bir şey lazım olursa araman için.
Babamın sevgilisi var.
Ne?
Babamın sevgilisi var. Ve bu bana acayip koydu Seda. Neden bilmiyorum. Yalan söyledim aslında. Neden biliyorum.
Sizinkilerin tekrar barışmasını falan mı bekliyordun?
Yok ya, alakası yok. Ya ben babamı kimseye paylaşmak istemiyorum ya. Hani annemle boşanmış olsalar bile, ayrı hayatları olsa bile. Hani niye yapıyorsunuz böyle şeyler ya? Yapmayın abi, yapmayın yani. Yapıyorsanız da bana çaktırmayın. Hayır sen şimdi niye bana kız arkadaşını tanıştırıyorsun? Niye, amaç ne?
Belki ciddi düşünüyorlardır.
Evlilik mi?
Mesela.
Yok. Babam hayatta bir daha evlenmez. Ben çok iyi biliyorum onu. Peki. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Hiç bilmiyorum ki.
Ya bir düşün kızım işte. Yani annenle baban boşanmış. Baban getiriyor sevgilisini tanıştırıyor falan.
Yok yok ya. Benim babam hayatta yapmaz öyle bir şey.
Kızım never say never. Ben de öyle diyordum. Bak şu an ne konuşuyoruz.
Eve gel derdim de. Annem gelmiştir büyük ihtimal.
Sen Seda senden hoşlanıyor derken ciddi miydin?
Niye soruyorsun ki, ne yapacaksın?
Ha, merak.
Başka?
Ben sana bir ara söz falan mı verdim?
Hayır.
Ya da evlendik falan, benim haberim mi yok?
Çok isterdin değil mi?
O kadar tanımıyorsun ki beni.
Sen de buna tav olmuyor musun? Bebeğim, ben öyle iki gün takılıp bıraktığın kızlara benzemem. Adamın aklını alırım.
<laughs> Yok ya.
Ya. Kapımda ağlarsın sonra. Neyse benim keyfim kaçtı.
Dikkat et. Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Etmezsem ne olur?
Sen dikkat et.
Ne olacak? Söylesene.
Benim de keyfim kaçtı.
Sen anca böyle abuk subuk şeyler yap. Kaç böyle. Korkuyorsun oğlum sen. O gün havuzda da korkuyordun.
Sen de amma uzattın ha.
Sen benim neler yaptığımı, neler yapabileceğimi... Aklın, hayalin durur öyle söyleyeyim sana.
Vallahi daha bir şey göremedim.
Görmek istiyorsan gösteririz bebeğim.
Tamam. Hodri meydan. Hadi yap bir şeyler de aklımı al.
Pişman olursun.
Hadi canım görüşürüz. Ruh hastası ya.
Ruh hastası ya. Anne!
Yok, ben binmem öyle sıkış tepiş.
Taksi!
Ay olur olur ya, bineriz. Ben ortada oturamıyorum, geç hadi. Dur ben ortada oturamam.
Geç. Geçme ama ne olur. Söz mü?
Söz. Lan hıyar! Jipim var diye ne bu havalar?
Keşke bizim jiple gitseydik, böyle geniş geniş rahat rahat otururduk. Ama hadi neyse bir dahakine artık.
Anneciğim.
Canım.
Biz konuştuk şimdi karar verdik, tekvandoya başlıyoruz.
Başlayın kusum valla, benden size tam destek. Başlayın.
Herhalde Salih amca kendimizi savunmamız lazım. Bir kavgaya falan karışırsak iki çat çut, bir tekme, bir yumruk, bir şey.
Aynen baba.
Bunu bilmek lazım.
Vaktin yok ki çocuğum senin. Ne ara gideceksin?
Bulurum ben vakit anne.
Salı perşembe yüzmem var. Sonra voleybolum var. Hafta sonu piyano dersim var. Bir piyano hocamız var. Ay kadın Türkiye'de bir numara. Olay yok böyle bir şey. Nasıl ilgili anlatamam.
İdil Biret'ten alıyor o zaman herhalde dersi Gizem ha?
Kim dedin canım?
İdil Biret.
Ay yok. O da iyidir. Mutlaka iyidir ama bizim hocamız 10 numara. Üstüne yok.
Peki Gizem niye gelmedi bizimle? Yani niye çağırmadı? Şişt, Seda.
Ya boş ver şimdi, sırası değil ya.
Aa, işimiz yok, gücümüz yok ya. Ne istiyorsan anlat, tam gecesi yani.
Gözümün önünde öpüştü Eren'le, ondan çağırmadım.
Ne? Nerede?
Havuzda. Yani birlikte gittik. Ondan sonra sen bir dur ben bakayım dedi Gizem. <laughs> Sonra bir baktım Eren onu kendisine çekip öpmüş.
Ama ben sana...
Evet söyledin Merve, biliyorum.
Hiç dinlemiyorsun ki beni. Hiç dinlemiyorsun. Ben sana dedim. Bu kadar yükselme dedim. Sen olmayabilirsin dedim. Eren isim vermemiş dedim. Demedim mi?
Üf, neyse ne işte ya.
Peki sen neden Gizem'i suçluyorsun, ben onu anlamadım. Sen diyorsun kendi gözümle gördüm Eren çekti öptü diye.
İyi de biliyordu benim Eren'den hoşlandığımı.
E tamam. Ne yapmış ki yani, yakasına mı yapıştı, ne yaptı? Sevgili mi oldu gitti çocukla? Yapma böyle. Sen demiyor muydun yani böyle yıllar sonra birbirimizi bulduk diye böyle?
Sen öyle diyorsun şimdi ama senin başına gelse aynısı.
Yani diyelim ki aynı şey bana oldu. Hani olmaz ya. Yunus geldi dedi ki hani ben Seda'ya aşığım.
Ay yok artık.
Ne yapacağım? Kendimi mi keseceğim?
Keseceğim tabii yani de. <laughs> Ben senin ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Eren'i ne kadar sevdiğini de çok iyi biliyorum. Ama yani bir yandan da Gizem senin çocukluk arkadaşın. Yıllar sonra tekrar birbirinizi buldunuz. Bence bir kere daha düşün. Bir dinle derim yani kızı. Değer mi gerçekten Gizem'in kalbini kırmaya?